Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki konumuz e, Record Detail ile alakalı. Her sayfada bunu görebilirsiniz. Örneğin account'lara gittiğiniz zaman, herhangi bir account açtığınız zaman account ile alakalı bütün bilgilerin olduğu kısma biz record detail diyoruz. Şurası arkadaşlar, bakın. Şurası. Şimdi ben bu sayfayı edit yapacağım. Çıkartacağım ve çıkarttıktan sonra neleri görebildiğimizi görelim. Neyden bahsettiğimi de anlayalım. Bakın şurada içeride bu details kısmı. Bir de yukarıda tamamı var. Ben tamamını sildiğim zaman bakın hiçbir şey kalmaz. Bunu da sildim diyelim. Bakın hiçbir şey kalmadı. Biz account alakalı, account e, ile alakalı diğer bilgileri. Tamam, yukarıda bizim bir e, highlight panelimiz var. Orada bazı bilgileri görüyoruz ama bakın e, account alakalı diğer bilgileri göremiyoruz. O bilgilerin olduğu o component e, record details component oluyor arkadaşlar. Onu tekrar eklemek istediğiniz zaman gidiyorsunuz, edit sayfasına gidiyorsunuz. Sayfanızı edit yapıyorsunuz ve sol taraftan arkadaşlar record details e, standart component'umuz var. Şurada bakın. Bir mobile var. Şu anda mobile ile uğraşmıyoruz. Record detail'i alıp istediğiniz yere koyabilirsiniz. Account alakalı bilgilerin olduğu o component'a ne diyoruz arkadaşlar biz? Record detail diyoruz ve her record sayfasında vardır. Gördüğünüz gibi record detail sayfamız burada. Bu şekilde istediğiniz zaman şimdi edit yapabiliyorsunuz. Ee, yani istediğiniz şeyleri değiştirebiliyorsunuz. Parent account seçebiliyorsunuz. Bu şekilde kendisini seçmişiz. Başka bir tane seçelim. Değişiklikler yapabilirsiniz. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Record detail sayfası diyoruz. Çıkartabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Diyelim ki sallıyorum bir flow ile çok daha güzel bir şekilde account ekleme account ekleme flow'u yaptınız. Bunu çıkartıp onu koyabilirsiniz. Ya da L W C ile, L W C ile oluşturduğunuz çok daha güzel bir record e, ekleme sayfası yaptınız. Bunu çıkartıp onu bunun yerine koymanız mümkün arkadaşlar.